Merhaba ve kaynaklara yapacağımız bu özel yolculuğa hoş geldin. Bugün seninle Arif Koşar'ın Robotlar İşimizi Elimizden Alacak Mı kitabının girişine odaklanacağız. Yani robotlar, yapay zeka, geçmişi, bugünü, geleceği.
Evet, oldukça geniş bir konu ve kökleri de bayağı eskiye dayanıyor.
Hem de nasıl? Düşünsene Aristoteles bile ta o zamanlar, hani şu meşhur sözü var ya, dokuma tezgahının mekiği kendiliğinden gidip gelse.
O zaman ne yapımcıların işçiye gereksinmesi olurdu ne de efendilerin köleye. Aynen öyle. Otomasyon fikri ne kadar eski değil mi?
Kesinlikle. Başlamadan hemen sana küçük bir hatırlatma. Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma lütfen.
Evet, destekler önemli.
Şimdi hadi dalalım konuya. Bu insan eliyle varlık yaratma merakı yeni bir şey değil. Mesela kaynaklarda 1939 New York fuarındaki Elektro'dan bahsediliyor.
Aa evet, elektro. İlginç de figür. Dev gibi bir şey, 2 metreden uzun, 120 kilo.
Vay canına.
Ve hani sesli komutlarla hareket ediyor, yürüyor, renkleri tanıyor. Hatta sigara bile içiyor.
<laughs> Sigara mı? Şaka gibi.
Ama işin esprisi şu, ortada bir yazılım, öğrenme falan yok. Her şey önceden ayarlanmış, 26 tane rutin hareket, kelimelerdeki hece sayısına göre tepki veriyor aslında.
Yani bildiğimiz anlamda bir robot değil o zaman. Daha çok mekanik bir...
Kukla gibi, aynen. Hatta göğsünde bir delik var, içinde kimse olmadığını kanıtlamak için.
Ama insanlar saatlerce sıra beklemiş onu görmek için. Bu ilginç işte. Teknoloji o kadar ileri değilse neden bu kadar popüler olmuş?
İşte Despina Kakudaki'nin dediği gibi olay sadece teknoloji değil, o dönemin kültürüyle, tarihiyle ilgili. İnsan-makine ilişkisi, bilinç, gelecek, bu tür konuları tetiklemiş.
Anlıyorum. Bir tür sembol yani.
Aynen, makinenin işlevi öne çıkmış. Yani bak insana benzeyen bir makine bile ne kadar çok iş yapabilir fikri. O dönem için heyecan vericiymiş.
Peki, bu robot kelimesinin kendisine gelelim. Elektrodan da eskiymiş galiba. Bir oyundan geldiğini söylüyor kaynaklar.
Doğru, Karel Čapek, Çek yazar, 1921'de Rossum'un Evrensel Robotları, RUR diye bir oyun yazmış.
RUR.
Evet, kelimeyi de aslında kardeşi Joseph önermiş. Çekçe robota, yani angarya, köle emeği demek.
Köle emeği, vay. Anlamı bile manidar.
Hem de nasıl? Oyundaki robotlar da tam öyle, görünüşte insandan farksız ama duygu yok, ruh yok, sadece çalışıyorlar, itaat ediyorlar.
Sonra isyan mı ediyorlardı? Öyle bir şey okumuştum sanki.
Aynen, sonunda isyan edip insanlığı yok etmeye kalkıyorlar. Ama ilginçtir, oyunda bu robotların insanları işsiz bırakması falan pek konu edilmiyor.
Aa, o da ilginçmiş.
Evet, Čapek özellikle işçi sınıfıyla o botlar arasında doğrudan bir bağ kurmaktan kaçınmış gibi. Ama yine de oyun o sanayi devrimi sonrası Avrupa'nın kaygılarını yansıtıyor tabii.
Bir de Čapek kardeşlerin sonu, Nazi zulmü.
O dönemin karanlığı da işin içinde.
Maalesef, evet, çok trajik.
Peki biraz günümüze ve geleceğe sıçrayalım. Bilim kurgu hep o süper zeki, dünyayı ele geçiren yapay zekalarla dolu. Terminator'daki Skynet, Ben Robot'taki Wiki.
Vicky'nin sözü de fenaydı. Sizi kendinizden korumamız gerekli. Mantığım reddedilemez. Brr.
İşte bu genel yapay zeka dedikleri şey değil mi? Kaynaklara göre ne kadar yakınız buna?
İşte kritik nokta bu. O filmlerdeki GYZ, yani her şeyi düşünebilen, bilinçli varsayılan zeka. Ama şu an bizim kullandığımız, senin de her gün karşılaştığın teknoloji daha çok dar yapay zeka.
Yani belirli işleri yapan.
Aynen. Satranç oynuyor ama araba süremiyor mesela. Ya da tam tersi. Şimdi Ray Kurzweil gibi fütüristler var, GYZ ve tekillik, hani insan-makine birleşimi çok yakın diyorlar, 2045 falan.
Transhümanizm dedikleri akım bu sanırım. Teknolojiyle biyolojik sınırları aşmak.
Evet, Elon Musk'ın Neuralink'i de benzer iddialarla çıkıyor ortaya. Beyin hastalıkları tedavisi, zihin yükleme. Ama kaynaklar diyor ki bu iddiaların bilimsel kanıtları, gerçekçi planları bazen biraz zayıf kalabiliyor.
Yani biraz şov mu var işin içinde, yatırım çekmeye, dikkat toplama?
Olabilir, evet. Teknolojik ilerlemeden çok bir heyecan yaratma, sermayeyi çekme aracı olabiliyor bu tür büyük iddialar.
Anladım. O zaman asıl korkmamız gereken şey Terminator değil mi hemen şimdi?
Şu an için pek öyle görünmüyor. Evet, GYZ ufukta yok gibi. Ama gözden kaçan asıl tehlike mevcut GYZ teknolojilerinin kimler tarafından ve nasıl kullanıldığı.
Yani teknolojinin kendisi değil, sahibi mi önemli?
Kesinlikle. Kaynaklar da buna işaret ediyor. Otonom silahlar düşün. Gözetim sistemleri. Ya da Cambridge Analytica skandalını hatırla. Seçimlere etkileyen algoritmalar.
Evet, korkutucu.
Bu teknolojiler kendi başına hareket etmiyor. Onları kontrol edenlerin, şirketlerin, devletlerin, elitlerin çıkarlarına hizmet ediyor. Tehlikeli olan robot ya da yapay zeka değil, onu elinde tutanların niyeti ve gücü.
Çok net anlattın. Özetlersek, bu insan benzeri makine hayali ve korkusu çok eskilere dayanıyor. Robotun köle emeği demek olması bile başlı başına bir hikaye.
Aynen.
Süper zeki YZ şimdilik bilim kurgu olsa da bugünün araçları kimin kontrol ettiğine bağlı olarak senin de hayatını çok doğrudan etkileyebilir. Güçlü ve potansiyel olarak riskli.
Tam da bu noktada sana son bir düşünce bırakalım o zaman. Teknoloji, onu yaratanların amaçlarını, değerlerini yansıtır hep.
Öyleyse yapay zekanın sadece dar çıkarlara değil de bütün insanlığa hizmet etmesini nasıl sağlarız?
İyi soru.
Sen ne dersin? Ne gibi kontrol mekanizmalarına, ne gibi etik kurallara ihtiyacımız var sence?
Üzerine düşünmeye değer.
Kesinlikle. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığın için çok teşekkürler. Sonuna kadar bizimle kaldığın için ayrıca teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Eğer bu sohbeti beğendiysen ve faydalı bulduysan, lütfen beğen butonuna basmayı, düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaşmayı ve tabii ki Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı unutma.
Evet, yorumlarınız bizim için değerli.
Ayrıca bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşması için videoyu çevrenle paylaşırsan çok seviniriz. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere, hoşça kal.
Görüşmek üzere.